Ürettiği dalga boyu 8 santim olduğuna göre x diyor kaç santimdir? İşte bu lambda bölü 2, lambda bölü 4'leri kullanacağınız güzel bir soru. Bakın şurası merkez dalga katarı. Düğüm çizgisini koyalım. Ben buna Ç1 diyeyim. Sonra dalga katarı var. Şuraya da birinci katarı koyayım. K1'i koydum. Şurada arada K2 var. Bakın merkez katardan itibaren sol tarafa doğru 1, 2, 3. 3 tane katar götüreceğim. Aynı cins olduğu için 3 tane lambda bölü 2 alıyorum. Şimdi sağ tarafı adapte edelim. Sağ tarafta şurada bir lambda bölü 4'üm var. Çünkü katarla düğüm çizgisi arası. Orada bir lambda bölü 4 var. Şurada birinci düğümle ikinci düğüm, yani bir lambda bölü 2 daha var. Ardışık aynı olduğu zaman biliyorsunuz ki lambda bölü 2 alıyorduk. Sevgili arkadaşlar, hepsini topladığımızda x uzaklığının bunların toplamı olan 2 artı 1 bölü 4, 9 bölü 4 mi yapıyor arkadaşlar? 9 lambda bölü 4 yapıyor. İşte x buymuş. Cevap 18 olacaktır. Merkez katardan şurada katar 1 var. Şurada katar 2 var. Ve şurada katar 3 var. Merkezden itibaren buraya doğru 3 tane katar var. Katarlar arası uzaklık lambda bölü 2, lambda bölü 2, lambda bölü 2. İşte 3 lambda bölü 2 oradan geldi. 3 tane şu aralıktan geldi. Lambda bölü 4 ise şuradan geldi. Lambda bölü 4. Mesafeyi vermiş bize. Diyor ki buradan buraya kadar diyor 9 tane diyor lambda bölü 4 götür diyor. Ardışık çizgileri sıralayacak olursak lambda bölü 4. Yani şöyle. İşte düğüm çizgisi birinci düğüm, birinci katar, ikinci düğüm, ikinci katar şeklinde götürdüğümüzde toplam 9 tane lambda bölü 4 yapacağız. 9 tanenin arkadaşlar ayırdığımızda bakınız ilk düğüm çizgisiyle başlıyoruz ya. Buradan başlarken ilk birinci başladığımız düğüm çizgisi, o yüzden yine bakın burası tek sayı olduğu için yine düğüm çizgisi olacaktır. Yani 5 tane düğüm var. Araya 4 tane de katar girecek demektir.
5 tane düğüm, 5 tane Ç, 5, 4 tane K gelecek demektir. Birinci düğüm, birinci katar. İkinci düğüm, ikinci katar. Üçüncü düğüm, bu şekilde devam ediyoruz. Kaç tane çizgi var? 9 tane çizgi var. 9 tane lambda bölü 4 var. Bu 9'un 5'i düğüm çizgisi, 4'ü katardır. Niye hocam düğüm çizgisi 5 tane derseniz, ilk başlayan merkezin sağında ilk oluşan düğüm çizgisi olduğu için önce onunla başlıyoruz arkadaşlar. Peki. Şimdi gelelim. Ürettiği dalga boyu 6 santim olup diyor. Lambdanın 6 santim olduğunu biliyormuşuz. 9 santimmiş. Kaynaklar tepe ürettiği anda P noktası için demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, yol farkımız nedir bizim? Yol farkımız 21, 9, 12 mi? Arkadaşlar bizim yol farkımız 12. Evet. 12 lambdanın nasıl katı? Tam katı. Hem de 2 katı. Demek ki burası ikinci karın çizgisi, yani ikinci dalga katar üzerindedir arkadaşlar. Bir nolu yargımız doğrudur. Peki çift tepe midir? Çift çukur mudur? Bunu da şöyle buluyoruz. Şu kaynaklara olan yol farkının herhangi birini lambda bölü 2'ye bölüyorsunuz. Örneğin 21'i lambda bölü 2'ye böldüğünüzde çıkan sonuca bakıyorum. Şimdi lambda bölü 2'miz 3 yapar arkadaşlar. 21'i 3'e böldüğünüzde sayı ne gelir? Bakınız buradan sayımız tek sayı geldi. Eğer tek sayı gelirse o bahsedilen nokta çift çukur üzerindedir. Şayet bu sayımız tam sayı çıksaydı, çift sayı çıksaydı o zaman da çift tepe üzerinde olacaktı. Cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Dikkat! Kaynaklara olan yol farklarından herhangi birini lambdanın yarısına bölün. Böldüğünüzde ortaya çıkan sayı tek sayı mı çift sayı mı diye bakıyorsunuz. Eğer bu sayı tek sayı ise o nokta dalga katarı üzerinde, evet o zaman çukur üretiyor olsaydı tersine dönerdi. Selçuk, o zaman tersine dönerdi.
Şimdi tepe ürettiği anda dediği için, biz burada tek çift olaylarına bakıyoruz. Tek sayı ise arkadaşlar bizi nereye götürecek? Çift çukura götürecek. Seydi, o zaman bu sayı bizi çift tepeye götürecekti arkadaşlar. Çevirebilirsiniz. Arkadaşlar, ha bu arada biliyorsunuz değil mi? Aynı fazlı kaynaklarda yan koşulları aynen geçerliydi değil mi? Tam katıysa dalga katarı, lambdanın tam katları şeklindeyse dalga katarı, buçuklu katları yani n-1/2 şeklinde olduğu zaman da düğüm çizgisi koşuluydu. Bunları tekrar bir hatırlamış olalım sevgili arkadaşlar. L ortamından gönderilen bir atmanın parçasal olarak bir kısmının K ortamında kırıldığını görüyoruz. Buna göre diyor, teta açısını diyor azaltmak için ne yapmalıyım diyor. Şimdi sevgili gençler, burada L'nin gelme açısı şurası, K ortamındaki kırılma açısı ise burası. Yani ayırma yüzeyleriyle yaptıkları açılardır. K ortamında kırılma açısının küçüldüğünü görüyorsunuz. Eğer küçülüyorsa normale yaklaşıyor demektir. Suyla ışıkta tersine düşünüyorduk. Burası ise derindir arkadaşlar. Kırılma açısını büyütmem lazım. Ne yapacağım o zaman bu ortamı? Örneğin aynı olsalardı şöyle olurlardı. Dümdüz doğrultuda giderlerdi değil mi? Şöyle bir şey olurdu. Demek ki burayı derinleştirmem lazım. Nasıl derinleştireceğim? Su ilave edebilirim. O yüzden K ortamın derinliğini arttırmak. Bakınız bu doğru. Kaynağın frekansını arttırmak demiş. Sevgili gençler, kaynağın frekansını arttırdığımız zaman bu olay ışıktakinin tersi oluyordu. Yani kaynağın frekansı arttıkça burada kırılma açısı küçülmez, kırılma açısı gittikçe büyür. Kısacası bu dalga böyle değil de frekans artınca şöyle bir şey olurdu. Yani bir nevi normalden uzaklaşıyor gibi oldu. Dikkat! O zaman belki bunu mutlaka bahsetmişizdir. Su dalgalarında ile ışıkta frekansa göre durum farklıydı. Bakın havadan suya gelen bir ışın şöyle normale yaklaşıyorsa frekansını daha çok arttırdığımda biraz daha yaklaşır. Frekans arttıkça. Ama bu olay su dalgalarında tersineydi.
Örneğin şöyle kırıldıysa su dalgası frekansını arttırınca şöyle kırılacak demektir. Yani normalden uzaklaşacak demektir. Bu ayrıntıya dikkat. Işıkta durum böyle, su dalgasında durum böyle. İstemiş. Ben size söyleyeyim. Böyle bir soru LYS'de gelmiş olsaydı çok eleyici olurdu. Kesinlikle çok eleyici bir soru olurdu arkadaşlar. Yani baya baya soru çözmek gerekirdi bu konuyla ilgili olarak. Evet. Hayır hayır. Işıkla karşılaştırmayı yaparsak su dalgalarındaki ışığın su dalgalarındaki sığın ışıktaki karşılığı çok yoğun. Su dalgalarındaki derinin ışıktaki karşılığı az yoğundur. Dikkat ederseniz su dalgalarıyla ışık dalgalarını hep ters aldık. Farkında mısınız? Evet, üst taraf daha derin olmalıydı değil mi? Zaten bak öyle demiş. K ortamının derinliğini arttırmak demiş. E ortamının derinliğini azaltmak demiş bakınız. Şimdi biz L ortamını daha da derinleştirmiş olsaydık o zaman burası daha da küçülecekti şurası. Ama tersine yaparsak, derinliğini azaltırsak bunu birbirine yaklaştırmış oluruz. Doğru olur arkadaşlar. Burada 3 seçeneğinde doğru olduğuna dikkat. Ayırma yüzeyiyle yaptığı açılar, şu gelme açısı, şu da kırılma açısıdır. Şimdi kırılma açısı ne olmuş? Küçülmüş. Kırılma açısı küçülmüş demek normale yaklaşmış demektir. Şu ayırma yüzeyi olsun. Şu da normalimiz olsun. Efendim burası derin ortam olsun. Şurası da sığ olsun. Dalgaların orta doğrultusunu, hareket hız doğrultusunu çiziyorum. Derinden nereye geçiyoruz? Sığ'a. Ne demiştik? Işıktaki tersi. Şimdi ışıkta burası az. Az yoğun. Işıkta burası çok yoğun demektir. Şimdi dalgaları bunun üzerine yerleştireyim. Bakınız. Dalgalarımız şu şekilde geliyor. Gördünüz mü? Hareket doğrultusu bu. Kırıldıktan sonra da şöyle gidiyor.
Burada dalganın kendisi ile hareket doğrultusundaki şu açı daima 90 derecedir. Şu açı derindeki gelme açısı. Şu üçgeni kullanırsanız, evet, aynı zamanda şurası da bakın normalle yapılan şu açıda teta derin olacaktır. Şurası. Ayırma yüzeyi bu. Dalgaların hareket doğrultusunun normal ile yaptığı açı dalgaların kendisinin ayırma yüzeyiyle yaptığı açıya eşittir. Ayırma yüzeyi burası, normalimiz burası. Bakın hem ışık gibi yaptık hem de su dalgası gibi yaptık. Şimdi burası derin ortamdaki açıydı. Sıvı ortama geçtiğinde bakın kırılma açısı şurası. Bu açı aynı zamanda şurası arkadaşlar. Dalganın hareket doğrultusunun normalle yapmış olduğu açı dalganın kendisinin ayırma yüzeyiyle yaptığı açıya eşittir. Az önce söylemeye çalıştığım olay buydu. O halde bizim dalgamız şöyle gelmiş olsaydı kırıldıktan sonra nasıl gidiyor bakın şöyle gidiyor. Gördünüz mü? Yarısı derin içinde, yarısı sığın içinde. İşte derindeki gelme açısı burası, sığdaki kırılma açısı burası. Şimdi anlaşıldı mı arkadaşlar? Yapmış olduğu bu açıların gelme ve kırılma açıları olduğunu algıladık mı? Bunu algıladık değil mi? Evet, bunu algıladıysak bakın ışık olayları ile su olaylarının birbirinin tersi olduğunu söyledik. Işık da az yoğundan çok yoğuna gelen ışık normale yaklaşır. Bu olay su dalgalarında tersine dedik. Yani az yoğun ortam derin ortam su dalgaları için, ışıktaki çok yoğun ortam su dalgası içinde sığ ortam demektir. Eğer şöyle bir ayırma yüzeyiyle şu hareketi görüyorsanız, açı büyükse, ayırma yüzeyiyle yapılan açı büyükse hemen o ortamın derin ortam olduğunu, sığ ortam olduğunu algılamamız gerekir. Şimdi sorumuza tekrar geri dönelim.
Baştan silelim, bir daha alalım. Bakınız gelme açısı şurası. Yani gelme açısı bakın oldukça büyük bir açı arkadaşlar. Gördünüz mü şurası? Kırılma açısı ise burası arkadaşlar. Gördünüz mü bakın. Ne dedik az önce? Dalgaların kendilerinin, dalganın kendisinin ayırma yüzeyiyle yaptığı açılar gelme ve kırılma açıları demiştik. Buradaki gelme açısının kırılmaya göre büyük olduğunu görüyoruz. O halde alttaki bu L ortamı derin ortam ise su dalgaları için hocam her zaman teta derin teta sığdan büyük müdür? Sevgili arkadaşlar, her zaman derindeki açı sığdaki açıdan büyüktür. Derindeki dalga boyu sığdaki dalga boyundan büyüktür. Derindeki hız sığdaki hızdan büyüktür. Evet, bunlara dikkat. Şimdi tekrar olayımıza dikkat edelim. Burasına sığ dedik, burayı derin dedik. Teta açısı olarak bahsettiği yeri görüyorsunuz. K ortamının demiş, derinliğini arttırmak demiş arkadaşlar. Kesinlikle derinde su daha hızlı gider. Aynen öyle. Derinde su daha hızlı gider. Tsunamiler gelirken, tsunami okyanuslardan gelirken çok hızlı gelirler. Kıyıya yaklaştıkça hızları aslında azalır. Ama biz nedense hep böyle hızlanıyor gibi algılarız filmlerde falan. Aslında okyanuslardan gelirken hızları daha büyüktür. Neden? Derinlik fazla olduğu için. Kıyıya yaklaştıkça aslında hızları azalır. Tam tersi olsaydı ne olurdu biliyor musunuz? Yani sığlarda yaklaştıkça sığa hız daha da artsaydı bugün herhalde dünya yüzeyinde kara parçası kalmazdı. Milyarlarca yıldır bir düşünün. Milyarlarca yıldır o zaman dünyada kara parçası kalmazdı. Hiçbir şekilde denize giremezdiniz. Doğru mu arkadaşlar? Kıyıya doğru sürekli hızlansaydı hiçbir şekilde denize giremezdiniz. Olurdu, gene olurdu ve kıyıya doğru geldikçe de sürekli hızlanırdı. Ama ki aynı zamanda rüzgarların da çıkardığı dalgalar var. Tsunami olmadan da oluşan dalgalar var, öyle değil mi? Havalar fırtınalı olduğu zaman büyük dalgalar oluşmuyor mu? Karadeniz'i düşünebiliyor musunuz? Doğru. O zaman L ortamının derinliğini azaltacağız. 3 doğru. İşte orası su dalgalarıyla ışık dalgalarının ters olduğu durum dedik arkadaşlar. Işıkta frekans arttıkça normale yaklaşırız. Örneğin kırmızı az kırılır, mor daha çok kırılmıyor muydu?
Kırmızı az kırılıyordu, mor çok kırılıyordu. Şimdi bu durum su dalgalarında tersine dönecek. Örneğin su dalgasında F frekanslı dalga böyle kırılırken 2F frekanslı dalga bu şekilde bir şey yapacak o zaman. Tersliği gördük mü arkadaşlar? Bunu bir şekilde kafanızda oluşturun. Bir şekilde kafanıza yazın arkadaşlar.